Selamünaleyküm arkadaşlar. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde bugün aralıklarla yağmur yağdı. Güneş açtı. Fakat sıcaklık olarak çok fazla bir sıcaklık var arkadaşlar köyümüzde. Dere yatağı halen maşallah su harika bir şekilde geliyor. Balak gel, balak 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 balak.
Yok yok yenge sen gel. Gel gel. Evet, rahmetli Yusuf dayımgilin evde de şimdi farkına vardım arkadaşlar. Böyle bir çökme olmuş. Hafif öne kaymış. Belki de bu duvar arkaya kaymış da olabilir. Yani e, burası da hasar almış gibi. Anahtar olmadığı için evin içine bakamadık. Gülüç bacım, çeken mi seni de? Videoya çeken mi? Çekmeyen mi? Tamam. Balak. Pati ver. Yat lan yere. Yat lan. Yat. Yat. Aa. Aa. Evet, balakla biz e, bazen güreş tutuyoruz. Ne var? Ha? Evet, biz sürekli balakla oynuyoruz arkadaşlar. Ben eskiden köpekten o kadar çok korkardım ki. İlk geldiğim sene köye temelli olarak geldiğimde bütün köpekler bizim mahallede yatıyordu ve gençler beni eve götürüyordu. Düşünün yani. Şu ağaç çok güzel. Çiçeğine bakar mısınız? Pembe yeşil müthiş bir görüntüsü var. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Şimdiden hayırlı iftarlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.